Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Ölmez. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Beni de soracak olursanız ben deyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kitabın içinde olan önemli şeyleri çizdim. Ve hem ben, beni geliştirecek hem de sizi geliştirecek sözler buldum. Nasıl Daha İyi Öğreniriz kitabımız. Yazar Mehmet Fatih Çakır'dır. Ah, kitabın böyle arkadaşlar. Size öneriyorum yüzde yüz okumanızı. Arkadaşlar ilk sayfasından ben başlıyorum. Bir de arkadaşlar uzun süre neden video atmadım derseniz bilgisayar bozuktu, ondan dolayı. İlk sayfasını açtık ve niyet ne senin? Niyetin ne senin diye başlıyor. Öğrencilikte niyet gerçek anlamda başarının anahtarıdır. Niyet ne demektir? Niyet bir işin ne için yapılacağını kalple hissederek karar vermektir. Allah'ın Allah Teala'nın bizlere müjdeli bir elçi olarak gönderdiği sevgili Peygamberimiz, yaptığımız her işte niyetimiz, niyetiniz ne, her neyse ancak sonucunda onu elde edersiniz buyurmaktadır. Niyet bile ne, ne kazanlıdır? İşte niyet tek başına bize bu arzularımın kapısını açar. Allah'ın rızasını kazanmaya niyet edilerek yapılırsa ibadete dönüşür. Üstelik kişinin derslerine daha iyi konsantre olmasını ve daha yüksek fayda etmesini sağlar. Niyet neden bu kadar önemlidir? Niyetin bu kadar önemli olmasının sebebi samimiyete dayanmasıdır. Öyle ki bir insan dünyevi bütün varlığını kaybetse, elinde, elinde yalnızca iyi niyet etme kabiliyeti olsa ona yeter. Çünkü Allah rızası için niyet etmeyi bilen bir kişiye zaten cennetler bahsedilmiştir. Niyetimi daima hayır olsun ki sonumuzda hayır olsun inşallah. Bilginin karşılığı nedir? İnsan bilmekle şeref sahibi olur. Bu şeref ve saygınlık ona özeldir. Lokman Hekim köle olduğu halde bilgisinden dolayı efendisi ona kölelik etmiştir. Çünkü o biliyordu, uyguluyordu ve öğretiyordu. Öyleyse durup düşünmek ve öğrendiklerimizin karşılığını daha iyi nasıl alabileceğimizi keşfetmek zorundayız. Hangi öğrenci öğrendiğinin karşılığını alır? Bir şeyler öğrenirken gereken şartlara uymayan insan hedefsiz bir hale gelir. Onun misali rüzgarın önündeki kuru yaprak gibidir. Nereye itilirse oraya gider. Savrulurken harcadığı on defada karşılık küçük, küçük bir kazanım elde eder.
Ne öğrenmeli? İslam ilim, İslam ilimsiz, ilim de İslamsız düşünem, düşünülemez. Peygamber Efendimiz ilim Çin'de de, Çin'de de dahi olsa gidip alınır. Hadisi İslam'ın ilmi ilim ile ona olan ayrılmaz bağını bizlere gösteriyor. Öğrenilmesi farz olan bilgiler. Bazı bilgiler vardır ki öğrenilmesi için hiçbir mazeret kabul edilemez. Peygamber Efendimiz ilim öğrenmek kız erkek her Müslümanın üzerine farz kılınmıştır diye buyurmuş, buyurmuşlardır. Burada kastedilen ilim elbette temel ilmihal bilgisidir. Doğru ve yanlışı ayırabilmek için o işin fıkhi yönünü öğrenmek gerekir. Uymakla yükümlü olduğumuz ilim, uy, uymakla yükümlü olduğumuz ilimleri öğrenmemiz farzdır. Buna topluca ilmihal denir. Öğrenilmesi farz-ı kifaye olan bilgiler. Bu tür bilgiler toplumsal bir ihtiyacı karşılamak üzere öğrenilmesi gereken bilgilerdir. Yerleşim yerinde yeterli sayıdaki kişinin bu ilimleri biliyor olması, diğerlerinin bu sorumluluktan kurtulmasını sağlar. Aksi takdirde o yerleşim yerindeki insanların tamamı günahkar olur. Zira bu durum toplumun ma- mağdur olmasına sebep olur. Kuş tek kanatla uçmaz. Farz-ı kifaye olan ilimleri öğrenmiş olmak, öncelikle üzerimize farz olan ilimleri bilmek, bilmekle anlam kazanmış olur. Dünya ve ahiret saatine kavuşmak, her iki ilim, ilme ve vakıf olmakla mümkün olur. Yemek, ilaç, hastalık. İnsanın her zaman karşıla, karşılayabileceği konuları içeren ilimler yemek gibidir. Zaman zaman ihtiyaç duyulan konular için öğrenilen ilimler ise ilaç gibidir. İlmün nücum, yıldız ilmi, astroloji, büyü ve yap, yasaklanmış haram diğer işlerle ilgili ilimlerin öğrenilmesi ise hastalık gibidir. Bilginin zekatı onu davranışa dönüştürmektedir. Davranışa, davranışa dönüşmeyen bilgi faydasız ve hatta bazen bazen zararlıdır. Zira en güzel iş ilmihali alimiyle yaşamak ve hali hoş kişilerle arkadaş olmaktır. Hali hoş olanlar öğrendiklerini uygulayanlardır. Öğrendiğinin altın anahtarı istişare. Bin bilsen de bir bilene danış. Önemli olan, okul başarılarını birer araç olarak görmeliyiz. Amacımız en değerli varlığımız olan kalbimizi kötü ve boş hislerden koruyup doğru ve yararlı bilgilerle doldurmak olmalıdır. Mümkün olması için doğru eğitmen ders almak ve işin ehli kimselerle istişare etmek şart.
Seçebilme imkanımız varsa eğitmenimizi kendimiz seçmeliyiz ama günümüzde bu pek de mümkün olmuyor. Doğru eğitmeni seçemiyorsak ikinci şıkka yani istişare göz atmakta yarar var. İstişareyi küçümseme. Bulduğun, bulduğumuzda ise saygılı bir şekilde ve alçak gönülle kendisini derdimizi anlatıp dermanımızı aramalıyız. Size hangi insan, siz hangi insansınız? İstişare hakkında üç çeşit insandan bahsedilir. Tam insan, isabetli fikirleri olduğu halde istişareye önem veren ve yapılan istişarenin neticesine uyan kişidir. iki. Yarım insan, isabetli fikirleri olan ama istişareden kaçınan, istişare ettiğinden de sonucunu dikkate almayan kişidir. Hiç insan, ne isabetli bir fikri olan ne de ise istişarenin önemi bilen kişidir. Arkadaşlar ben bu şimdi üç maddeyi okudum. Siz de yoruma yazarsanız hangi insan olduğunuzu söylerseniz çok sevinirim. İstisaretin, istişarenin gücü. Hazreti Al, Hazreti Ali, istişare eden kimse asla zarara uğramaz buyurmuştur. Öğretmenim canım benim. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum Hazreti Ali söylemiştir arkadaşlar. Dikkat! Şimdi okuyacakların öğrenim hayatın boyunca sana lazım olacak bilgiler içerir. Öğrenciler olan arkadaşlara benden size gelsin. Öğrencinin ilk ödevi. Bir öğrencinin okuldaki ilk ödevi öğretmenine ve ilim sahibi kimselere gereken edebi göstermesi olmalıdır. Çünkü öğretmen bilgi ile öğrenci arasında bir köprü gibidir. Öğretmeni sevmiyor musunuz? Neticede bilgiyi lütfeden Hak Teâlâ'dır. Bu yüzden bilgiyi elde ederken bilginin öğrenildiği kişiye, kuruma da saygı gösterilmezse olmaz. Öğrenci öğretmenine nasıl davranmalı? Öğretmeniyle konuşurken nazik olmalı, çok yüksek ve kaba yahut çok alçak ve belirsiz ses tonuyla hitap etmemelidir. Ona karşı daima mütevazi davranmalıdır. Öğretmen bir şey söylediğinde onu dikkatle de dinlemelidir. Soru sorarken izin istemeli, mümkünse ayağa kalkmalı. Sesinin ona rahatça ulaşacağı şekilde yanına yaklaşmalı, yaklaşmalıdır. Gereksiz ve laubali sorular sormaktan kaçınmalı ve bu bilgi davranışlarda bulunan kimselerden uzak durmalıdır.
Öğretmeni hakkında kötü konuşulduğunda buna engel olmalı veyahut oradan uzaklaşmalıyız. Uzaklaşmalıdır. Anne babasına ettiği dua gibi öğretmenine de daima dua etmelidir. Kendisini ikaz eden öğretmenine hatasını gösterdiği için teşekkür etmelidir. Hiçbir şekilde öğretmenine küsmemeli, ondan yüz çevirmemelidir. Öğretmeni hakkında karşılaştığı bazı olumsuz durumlarda karşı sabretmeli. Böyle bir durumda öğret- öğrenimini terk etmemelidir. Zaman zaman öğretmeninden kaynaklanan bazı kabalıklarla karşılaşabilir. Bunlara katlanmalı ve sabretmelidir. Zira öğretmeninin karakteri kötü olsa da öğrenci ilmi öğrenmek için fena, fenalıklara sabretmelidir. Arkadaşlar duydunuz. İnşallah birine de bir şey katmışsındır. Kendim açısından bir şeyler kendime kattım arkadaşlar bunu, bu kitabı okurken. Öğrenci midesi. Öğrencinin beynine giden yol midesinden yeter. Yazarın sözü arkadaşlar. Hastalık varsa tedavi de var. Tedavi için sloganımız öğrencinin beynine giden yol midesinden geçer. Bunları yapın. Ne az ne fazla doyacak kadar yiyin. Yemeği en lezzetli yemekten başlayın. Yediklerinizin mühtevasını bilin. Balgam oluştuğunda kuru ekmek yiyin. Devamlı misvak kullanın. Günde yirmi bir adet siyah kuru üzüm yiyin. Lifli yiyecekleri tercih edin. Bal şerbeti için. Şekerle karıştırılmış günlük otu yiyin. Belli miktarda bal, çörek ve kuru yemiş tüketin. Bitkisel çaylar için bunlardan kaçının. Haram gıda yemeyin. Mideyi tıka basa doldurmayın. Aşırı su içmeyin. Doyduktan sonra yiyip içmeyin. Yok denecek kadar az yemekten kaçının. Yolda, yolda kalmadıkça çarşıda, pazarda ve güvenilmeyen yerde yemek yemeyin. Eğlence ve çalgı olan yerlerde yiyip içmeyin. Mazeretsiz sol elle yemeyin. Başkasının önünden, önünden yemeyin. Balgam oluşturan gıdaları tüketmeyin. Temizlik standartlarına uymayan gıdaları tüketmeyin. Kuru kişniş yemeyin. Mezarlıkta yiyip içmeyin. Ekşi ve hazmı zor olan yiyecekler yemeyin. İsrafla bulunmayın. kırk günden fazla kuru yemek yemeyin. Muhakkak sulu yemekte tüketin. Fast food kuru yemek sayılır arkadaşlar. Asitli içeceklerden ve zararlı yiyeceklerden sakının.
Zekanızın hafife almayın. Arkadaşlar yeni bir başlık. Zeka ancak temiz kalması için çaba sarf edildiğinde gerçek anlamda faydalı olur. Göllerden anlaşılır. Zeki ve uyanık insanlar için cin gibi bakıyor denir. Biraz kötü bir benzetme ama zekanın göllerle olan bağlantısını göstermesi bakımından anlamlı. Peki göller nasıl kullanılmalıdır ki sistem karışmasın? Bunu kısaca şöyle açıklayabiliriz. Bakılmasını gereken yerlere ve şeylere bakmak gerekir. Bunun için de fıkhi kitaplardan yeterli kadar bilgi alabilirsiniz. Beyin temizleme formülü. Diyelim ki beynimiz kirlendi. Mesela benim beynim kirlendi. Temizlemenin bir yolu yok mu? Elbette varmış. Bakalım yalan ne yazmış. Pencereleri doğru yöne çevirmek, insanoğlunun bakabileceği ve zihnini berraklaştıracağı en doğru şey Kur'an-ı Kerim'dir. Her gün bir ayet dahi olsa Kur'an-ı Kerim'i bakarak yüzünden okumak beyni tıkayan bakterileri temizler, sistemi düzene sokarmış. Ya da öyle diyor. Zekanın bereketi kaçmasın. Bilgi irtibatımızı doğru kuramıyorsa isterse süper zeki olun. Zekanın bereketi kaçabilir. Peki doğru irtibat nedir? Nedir acaba? Bakalım yalan ne yanlış tekrardan. Aldığımız eğitimin zeka parıltılarına dönüşmesi için öncelikle dersin kendisine, kitaplara, eğitmene saygı muhafaza etmek gerekir. Eğer bu konuda gevşeklik gösterilirse ya biz bu konuya işlemiş miydik? Türünden sorular sorabilirsiniz. Peki nerede o bilgiler, nereye uçtular? İkinci olarak okuduğumuz kitaplar, izlediğimiz filmler, dizide de önemlidir. Eğer ahlak kurallarına aykırı şeyler okunur veya izlenirse zekanın bereketi kaçar. Daha iyi anlatılsın diye söylüyorum. Son model akıllı telefonunu takma şarj aletiyle şarj ederseniz telefon latayı teker. Zeka açan tavsiyeler. Neymiş acaba? Bakalım. Zeka Allah vergisi. Önemli bir nimettir. Kullanım kılavuzuna uyulmazsa var gibi görünür ama asla. Gerçekten var olmaz. Cenab-ı Hak akletmez misiniz diye düşünmeyen varlıkları soruyordur herhalde. Yeni su kullanım kılavuzuna bir göz atalım da birazcık akledenlerden olalım. Fazla uyumayın, çok az da uyumayın. Erken uyuyun, güne erken uyanın. Mezar tası yazılarını okumayın. Ense çukurunda hacamat yaptırmayın. Mazeretsiz olarak cadde ortalarında yürümeyin. Boş işlerle vakit kaybetmeyin. Faydalı işlerle meşgul olun. Bir erkekseniz yabancı kızlarla bakıp onlarla samimiyet kurmayın. Bir kız iseniz yabancı erkeklerle bakıp onlarla samimiyet kurmayın.
Her gün bir ayet bile olsa kesinlikle bakarak Kur'an-ı Kerim okuyun. Ruh halini olumsuz yönde değiştiren müzikler dinlemeyin. Rock, pop, arabesk gibi arkadaşlar. İnsanlarla üç günden fazla küs kalmayın. Ezan okunurken konuşmayın. Kur'an-ı Kerim okunurken dinleyin. Kendinizden büyük biri konuşurken sözünü kesmeyin. Eğitmen ders anlatırken başka işlerle meşgul olmayın. İnsanların öldürüldü, öldürüldüğünü gösteren fotoğraf ve videolara ya da ölmüş kişilere bakmayın. Çok da salavat getirin. Birbirinden farklı işlerle çok fazla meşgul olmayın. Dünyalık sıkıntılar ve derler, dertlere karşı tevekkül edip sabredin. Onları zihninizde tutmayın. Böyle durumlarda Cenab-ı Hakk'a sığınarak iki rekat namaz kılın. Yetide olan heveslere kapılıp boş yere beyninizi meşgul etmeyin. Ölümü hatırlayın. Her ezber ve ders çalışma esnasında Allah Teala'ya yardım dilemeyi unutmayın. Çalış çalış bir yere kadar. Aa, ya da öyle ne, ne demiş? Çalış çalış bir yere kadar. Ne demiş acaba? Bakalım. Dinlemek, dinlenmek çalışmanın bir parçasıdır. Gerektiği gibi gerçekleşmezse çalışmak fayda, fayda vermez. Gerektiği gibi çalışsa, çalışırsan fazlasıyla kazanırsın teorisini yerleştirir. Bedeni zor, bedeni yor, zihni dinlendir. Öğrenim yolunda çalışmanın yanı sıra spor yapmayı, yürüyüşe çıkmayı, zihnini dinlendiren bir takım işlerle uğraşmayı ihmal etmemen lazım. Günlük kısa yürüyüşler yapmak da sana iyi gelecektir. Yeter ki yaptığın şeyi düzenli sistemli olarak yap. Arada yaptığın aktivite her ne olursa olsun sistemli yapmazsan alim olayım derken cahil kalırsın ona göre. Sanat zihnini dinlendirir. Spor yapmayı sevmiyorsan farklı alanlarda da boy gösterebilirsin. Mesela hüsnü hat ve ebru sanatı gibi kültürel değerleri olan önemli alanlara merak sarabilirsin. Bu tür uygulamalar hem zihnini dinlendirir hem de el becerilerini geliştirir. Unutma, damak, satranç, okey ve gibi oyunlar hem zihnini gereksiz yere yorar hem de kıymetli zamanını fazlasıyla alır. Boş zamanını yok, dinlenme zamanı var. Bu yüzden çalışmaya zaman ayırdığın gibi kesinlikle dinlenmeye de zaman ayırmalısın. Bu arada sadece kendine zaman ayırıp kendilik yapma. Zamanın, zamanını öyle bir öyle ki öyle bir planla ki hem sana hem de çevrene katkısı olsun. Esas başarı budur işte. Ya da neler demiş arkadaşlar diyor.
Dostluk kazandırdı. Arkadaşlar dostluk kazandırdı da e, bir dahaki ikinci videomda okuyayım. Diğer sayfaları da. Yarısına kadar geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizlere bir şey kattıysam bana ne güzel şeyler. Yorumlara yazarsınız. Bana bir şey kattınız demeniz bile yeterli. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz.